İstanbul'la ilgilidir. Dünyanın en önemli şehirlerinden biri olan İstanbul, yıllarca her süper gücün kazanmak istediği, stratejik konumu çok önemli olan bir şehirdir. İstanbul'la ilgili detaylı bilgileri daha önceki videolarımızda sizlere aktarmıştık. Ancak kısaca önemli olan noktayı sizlere anlatmak istiyorum. Dizinin bir bölümünde İstanbul'un fethedilmeden önceki ismine vurgu yapılıyor ve tam bölüm kapanırken ise bir mehtaplı gecede İstanbul vurgusu yapılıyor. Bir mehtaplı gecenin dolunay gecesi anlamına geldiğini daha önce aktarmıştık ve dolunay gecelerinde astrolojik olarak gökyüzünde olumsuz ve negatif enerjilerin olduğu bilinmektedir. Ayrıca altı Şubat iki bin yirmi üçte Kahramanmaraş'ta yaşanan büyük deprem de yine bir dolunay gecesinde gerçekleşmişti. Böylece Simpsonların bir dolunay gecesinde İstanbul'da bazı şeyler beklediklerini anlıyoruz. Bir şeyin ne zaman gerçekleşeceğini elbette Rabbimiz bilir. Ancak vatanımızla ilgili kim planlar yapıyorsa Yüce Allah planlarını bozsun diyoruz ve büyük ifşa kısmına geçiyoruz. Videomuzun başından beri bildiğiniz gibi Simpsonları ve yapımcısını ifşa edeceğimizden bahsetmiştim. Simpsonların yapımcısı olan Matt Groening adlı kişinin kim olduğunu ve neye hizmet ettiğini öğrenince sizler de çok şaşıracaksınız. Ancak bundan önce sizlere herkesin dikkatinden kaçan çok önemli bir konuyu hatırlatmak istiyorum. Aslında bizim şu ana kadar sözde kehanet olarak anlattığımız şeylerden çok daha gerçek ve sizleri çok şaşırtacak bilgilerin kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamberimizin hayatında olduğunu biliyor